Başta Türkiye olmak üzere dünyanın her yerinde yaygın, güvenilir ve kaliteli hizmet vererek her türlü sektöre hitap eden Yöntem Kağıt sunar. Only Evo Beyond Meltblown'lu maske. Rahat kullanımı ve maksimum korumayı bir arada sunan Only Evo Beyond Meltblown'lu maske, Spunbond, Meltblown, Spunbond olmak üzere 3 katmanlı bir koruma sistemine sahiptir. Maskenin orta kısmında kullanılan Meltblown filtre kumaş sayesinde dış ortamdan girebilecek tüm bakterilere karşı üst seviye koruma sağlamaktadır. Aynı zamanda filtrelenen hava sayesinde temiz ve konforlu nefes almayı kolaylaştırmaktadır. Piyasadaki maskelerin burun kısmında alüminyum kullanılırken Only Evo Beyond Meltblown'lu maskede demir kullanılmaktadır. Kullanılan demir, alüminyumun aksine formunu kaybetmeden burnun şeklini almaktadır. Aynı zamanda alüminyum kadar hafiftir. Yeni normal hayata uyum sağladığımız bu dönem içerisinde maske kullanımı oldukça yaygınlaşmıştır. Bu nedenle uzun süreli kullanımlarda kulakları rahatsız eden diğer maskelerin aksine Only Evo Beyond Meltblown'lu maske yumuşak, acıtmayan elastik kulaklara sahiptir. Bu kulaklar kullanım sırasında esner ve yumuşak dokusu sayesinde kulaklarınızı acıtmaz. Hassas ciltler için uygun kullanıma sahip olan Only Evo Beyond Meltblown'lu maske alerji yapmaz. Lateks, paraben, naylon ve klor içermez. Son teknoloji tesislerde maksimum hijyen koşullarında üretilen Only Evo Beyond Meltblown'lu maskenin 3 katmanlı yapısı bağımsız kuruluşlarca test edilmiş ve tam not almıştır. İsterseniz Only Evo Beyond Meltblown'lu maskenin mikroplarla nasıl başa çıktığını kendiniz de test edebilirsiniz. Ambalajın içerisinde 50 adet tek kullanımlık maske bulunan Only Evo Beyond Meltblown'lu maskenin kullanımı çok kolaydır. Maskenin yanındaki yumuşak, acıtmayan elastik kulakları işaret parmağınız ile hafifçe çekerek açın. Maskeyi iki eliniz ile kulak kısımlarından tutarak ağzınızı ve burnunuzu tam kapatacak şekilde takın. Maskenin üst kısmında yer alan demir burun telini hafifçe bastırarak burnunuzun şeklini verin ve hazırsınız. Virüs ve mikropların yayılması için elverişli ortak yaşam alanlarında iyi bir maske kullanmanın siz ve çevreniz için önemli bir etken olduğunu sakın unutmayın. Toplum sağlığına hizmet eden Only Evo Beyond Meltblown'lu maske ile maksimum korumayı yakalayın.